Biz bugün kurbağaların yaşam döngüsünü öğreneceğiz. Evet, kurbağalar dünyanın her yerinde yaşıyorlarmış. Nemli ve yeşil ağırlıklı olan alanlarda yaşıyorlarmış. Kurbağaların yaşam döngüsü var. Anne kurbağa yumurtalarını nereye bırakıyor?
Göle.
Çünkü kurbağalar gölde, evet, gölün altına bırakıyor veya nehir ya da akarsu. Yaşadıkları bölgede oraya yumurtalarını bırakıyor ve bu yumurtaların olgunlaşma süresi var, biliyor musunuz? Bu yumurtalar olgunlaştıktan sonra yumurtalar çıkıyor ve ne oluyor? Embriyo. Yani balık oluyor. Küçük bir balık. Bu balığın kuyruğu uzun oluyor ve daha sonrasında iri baş oluyor. İri başın ise kuyruğu kısalıyor. Artık kurbağa gibi kilolu ve geniş bir balık oluyor. Kuyruğu kısa bir balık oluyor ama. Kurbağalar tatlı sularda, ormanlarda, çayırlarda, hatta çöllerde yaşayan omurgalı hayvanlarmış. Biliyor muydunuz?
Hayır.
Dillerinin yapısı nasıldı?
Uzun.
Uzun ve evet, doğru söylüyorsun Batu Selim, yapış yapış bir yapısı varmış.
Böcekleri yakalasın diye böyle dili yapıştırıp çekiyor.
Evet. <laughs> Şimdi sizlerle beraber kurbağanın son kez yaşam döngüsünü saymaya başlıyoruz. Kurbağa yumurtası.
Kurbağa yumurtası.
Sonra ne oluyordu? Embriyo.
Embriyo.
İri baş, harikasın. Sonra Yavru kurbağa.
Bebek kurbağa. Yetişkin kurbağa.
Evet, yetişkin kurbağa.